O şatafatın ne derse desin. O şatafatını istediğin kadar burnuma sok. Özünde yapayalnız kalmış bir zavallıdan başka bir şey olmadığını görmüyor muyum?
Dop dolu bir gün daha başlasın mı? Günaydın. Güneş.
Merhaba. Ee, çıkıyordunuz galiba. Biz daha sonra da uğrayabiliriz.
<laughs> Merhaba, merhaba. Bu güzelliğe her zaman müsaitim. Buyurun, buyurun gelin.
Peki, sağ olun. Eğer işiniz varsa daha sonradan da uğrayabiliriz biz size.
Yok yok, R- rahat olur musun? Geç şöyle, geç şöyle otur.
Sağ olun. Sağ olun. Hop. Evet, merhaba de halaya. Merhaba de yaz.
Merhaba tatlı şey.
Merhaba hala.
Merhaba. Yaz.
Verebilirim isterseniz.
Yok yok, keyfi yerinde. Ha, bu... Oo, uykusu mu geldi?
Biraz geldi gibi. Uyur şimdi o.
Sana benziyor daha çok sanki.
Yani annem Faruk'a benzetiyor ama...
Kendi annen mi?
Yok, e, benim annem vefat etti.
Ah, Allah rahmet eylesin.
Sağ olun. E, şey, Esma anne.
Esma anne. Esma her yerde Faruk'u görebilir. Objektif gözlemci sayamayız onu.
E, şey, bizim buraya gelme sebebimiz bir teşekkür etmek.
Aa, çok güzel bir paket bu. Sen mi hazırladın böyle yoksa?
Evet. Okula referans oldunuz. Çok teşekkür ederim. Bir de çok güzel bir okul. Çok beğendik.
Anlaştınız mı?
Yani anlaşıyor gibiyiz. Yazda da gidebileceğiz.
Çok sevindim, çok sevindim. Ama niye zahmet ettin ya? Çok zarifsin. Senin mutlu olman benim için önemliydi. Ay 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 ay, çok güzel bir paket. Açmaya kıyamıyorum. Açıkçası çiçekler falan böyle. Ben bunu böyle saklarım.
Şöyle çıkarayım. Aa, aa, aa. Çaykovski. Kapak da çok güzel. Bu bende yoktu. Nereden bildin sevdiğimi? <laughs> Bayağı duyarlısın. Sanatçı ruhlu Süreyya. Ee, bir kahve içer miyiz? Yani aşağıdan sorun olacaksa e, başını ağrıtmak istemem.
Yo, olmaz. Varsa kahveniz alırım tabii.
Tamam, çok güzel. Var ama Türk kahvesi yapamam, pek beceremem. Harika espresso yapan bir makinem var. Yani yardımcım e, geç geliyor ayak altında olmamak için. Onun için ben getiriyorum şimdi.
Yardım edeyim mi?
Keyfine bak sen.
Tamam.